GORATİPS TV ekranlarına tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte 26 Mayıs Perşembe maçlarını konuşacağız. Toplamda arkadaşlar 6 tane bahisle karşınızdayım. Biliyorsunuz Türkiye'de Türkiye Kupası finali var. Bunun dışında Hollanda'da olsun takip ettiğim alt liglerden falan toplamda dediğim gibi 6 tane karşılaşmadan söz edeceğim. Genel olarak goller beklediğim karşılaşmaları almaya çalıştım bültene. Ki goller çıkacağını da düşünüyorum aslında. Güzel de bir kombin önereceğim size videonun sonunda arkadaşlar. Bakıldığında yani birkaç tane de aslında önemli karşılaşma var. İşte Fransa'da biliyorsunuz Saint-Étienne'in karşılaşması falan var. İşte almadığım karşılaşmalar var. Bunlar da küçük aslında böyle tiyolar falan önerebilirim size diyorum ve yavaştan videoya başlayalım, fazla da uzun olmasın. Şurada bizi takip edin kısmı var arkadaşlar. Bizi takip ederseniz sevinirim. Daha hala kanala abone olmadıysanız abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Bu arada yaz ligleri başladı biliyorsunuz ama fazla büyük bültenlerimiz yok. Biz mantıklı bulduğumuz iki bahis olsa dahi o gün arkadaşlar video çekip sizlere ulaştırmaya çalışacağız ama sizlerin de gerçekten desteğini bekliyoruz bu dönemde. Çünkü ligler bitince genel olarak izlenmelerimiz düşüyor. Ama sizin de attığınız like'larla, yorumlarla birazcık daha bizim böyle mazotumuz oluyor. Birazcık daha motive oluyoruz bu işe ve sizin de önünüze bu videoları çıkartmaya çalışıyoruz ki zaten arkadaşlar dediğim gibi aslında benim like ve yorumun kesinlikle bir önemi yok ama YouTube algoritmasında bunu çok önemsediği için bunlara da ihtiyacımız var diyorum ve yavaştan başlayalım. Biliyorsunuz golvar.com'da bahis editörlüğü yapıyorum. Burada bahsetmedim bahislerimden. Orada da bahsediyorum. Dedim ki video çekmesek bile orada da arkadaşlar her gün bahislerimiz oluyor. Şu an Maçkolik'te falan şey seçeneği var ya, işte tahmin seçeneği falan, böyle gidiyorsun işte bir yorumcu bir şeyler yazmış falan böyle. En sonunda maç sonucu bir şeklinde. Biz de aslında golvar.com'da arkadaşlar bu şekilde yapıyoruz. Güzel bir haber sitesi, güzel bir köşe yazarlarının olduğu site artı bizim gibi iddaa editörlerin olduğu, günün mantıklı bahislerin paylaşıldığı bir site. Orada da arkadaşlar bizi takip edebilirsiniz diyorum ve yavaştan başlayalım VSG Tirol Rapid Wien karşılaşmasıyla. Rapid Wien'i belki son 10-12 karşılaşmasında falan hepsini aldık diye düşünüyorum. Bir tek bundan önceki değil, daha önceki karşılaşması, son iki önceki karşılaşmasında bizi yatırmıştı 2.5 üstüne ama bunun dışında arkadaşlar gerçekten Rapid Wien konusunda çok iyi bir istatistik yakaladık. Güzel de bize paralar kazandırdı. Gerek skor bazında olsun, daha hatırlıyorsanız 4 hafta üst üste skorlarını tutturmuştuk. Gerek KG'leriyle 2.5 üstleriyle, ev sahibi 1.5 üstleriyle güzel paralar kazandırdı bize. Şimdi önemli bir karşılaşmaya çıkacaklar. Konferans Ligi için özellikle VSG Tirol'ü küme düşme hattında izlerim. Yani oradaki takımlara bakıldığında evet biraz daha böyle VSG Tirol bazında böyle onların denginde takımlar değildi ama orada Lask vardı. Lask'ı da gerçekten güzel bir şekilde elediler ve Buraya çıkmayı hak ettiler. Rapid Vienna bakıldığında da güzel oynadılar diyebilirim aslında ama istedikleri sonuçları bir türlü sahaya yansıtamadılar. O skorları bir türlü alamadılar. Şimdi buradalar arkadaşlar. Ben burada Rapid Vien'in deplasmandayken en azından yani büyük bir baskı görecektir. Hatta böyle %60'a %40 işte %60 VSG Troll toplu oynama falan bekliyorum ki bol bol VSG Troll ataklarını da göreceğimizi düşünüyorum. Rapid Vien'den bir tane kontradan falan yakalarız diye düşünüyorum arkadaşlar. Bu arada VSG Troll'den de gol gelecektir ve karşılaşma KG var'a gidecektir diye düşünüyorum. VSG Troll'ün yani dediğim gibi küme düşme hattındaki karşılaşmalarını izlediğim için yani burada birazcık da aslında VSG Troll tarafındayım. Yani bir taraf tercihi seçeceksem ev sahibi buçuk üstten VSG Troll falan denenebilir ama dediğim gibi Rapid Vien'in ben o golü bulacağını düşünüyorum ve karşılaşmanın KG var'a gideceğini düşünüyorum arkadaşlar. Bunu da ana kombinime alacağım. Video sonunda değerlendireceğim kombine, bunu da değerlendirebilirsiniz, unutmayın bence. Asene Grand Eel karşılaşmasında burada da arkadaşlar yine bir KG var bekliyorum. Özellikle Grand Eel'ın ilginç böyle gol yeme istatistikler demeyeyim aslında çok böyle bireysel hatalardan yediği goller çok oluyor kalesinde. Asene de bunları değerlendirecek kulüplerin başında aslında ama onlar da aynı şekilde arkadaşlar. Çok ilginç goller görebiliyorlar kalesinde. Bir anda olur olmadık böyle pas hataları yapıp çıkarken falan yakalanıp kalesinde gol görebiliyorlar. Yani iki takım da kesinlikle puanlara ihtiyacı var. Hatta yani maçın bence oluru beraberlik gibi geliyor bana. İsteyenler böyle yüksek orandan ya da sistem kuponlarında falan değerlendirebilir ama yine bu karşılaşmada KG var çıkacaktır diye düşünüyorum. Bu şekilde değerlendirebilirsiniz bu karşılaşmayı. Daha sonra arkadaşlar Convistar Brann karşılaşmasında zorlu bir karşılaşma olacak. Özellikle yani Brann geçen sene nasıl bu lige düştüyse şimdi tekrardan toparlanıp hemen abi yeter ben bir gördük <laughs> gezdik pek beğenmedik buraya çıkalım gidelim mentalitesindeler ki gerçekten iyi oynadıklarını düşünüyorum. Burada arkadaşlar golleri aslında Brann tarafından bekliyorum ve bu yüzden deplasman 1.5 üstün bu karşılaşmada geleceğini düşünüyorum. Bu karşılaşmayı da bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Günün mantıklı karşılaşmalarından bir tanesi. Kayserispor Sivasspor karşılaşmasında burada arkadaşlar zorlu bir karşılaşma olacaktır kesinlikle. Çünkü bir final karşılaşması, bu finalin şeyinde sadece herhangi bir kupa kazanılmayacak. Bunun yanında gelecek işte maddi olarak gelirler var, Avrupa bileti kazanılacak. Yani iki takıma da bakıldığında yani biraz daha hani günümüz koşullarında zaten Anadolu, yani sadece Anadolu kulüpleri demeyeyim, Türkiye Ligi'nin en büyük sıkıntısı artan döviz fiyatlarından dolayı karşılanamayan maliyetler. İki takımda gerçekten mali konuda sıkıntıları var ki bu alınacak kupa ve hani Avrupa bileti onların çok ilaç gibi gelecektir. Bu yüzden tüm varını yoğunu ortaya koyacaklardır diye düşünüyorum. Sivasspor'un son dönemki performansına bakıldığında Gollü karşılaşmalara ev sahipliği yaptılar. Yani böyle kalelerinde ilginç goller görseler de yediklerinden daha çok atarak aslında galibiyetler almaya çalıştılar ki bunları da başardıklarını düşünüyorum. Kayserispor'un da son dönemki performansında bir hani ufak bir 4 hafta 5 hafta böyle tökezlediler ama onlar da tekrardan böyle o tempolu oyununa tekrardan döndüler ve dediğim gibi ucunda da gerçekten önemli bir burada şey olacağı için kesinlikle ben iki taraftan da özellikle böyle dakika 70'ten 80'den sonra bir gol değil de böyle 45 yani 40 ile 60 arasında bir gol gelirse ondan sonra ikinci gol de gelecektir diye düşünüyorum. Hatta dediğim gibi yani ilk yarı 0-5 üstünü değerlendirmem mesela canlıdan bunu ama bir gol geldikten sonra diğer takımın sıradaki golüne ya da deplasman 0-5 üst ya da artık böyle bir 75'ten sonra falan 1.5 üstten girebilecek karşılaşmalar gibi gözüküyor. Bu da aklınızın bir ucunda bulunsun. Yani böyle anlattım bir anda aslında skor 1-1'e çıktı. Aklımda aslında öyle de bir skor var. 1-1'lik bir skor var ki uzayacağını düşünüyorum bu karşılaşmanın. Yine burada da bir maç sonucu 0 sistem kuponlarında falan ya da yüksek oran denemelerinde falan deneyebilirsiniz arkadaşlar. Günün mantıklı karşılaşmalarından bir tanesi. Vitesse AZ Alkmaar karşılaşmasında yine burada bir KG var düşünüyorum. Neden KG var düşünüyorum? Bundan bahsedeyim. Vitesse'nin son maçını, Utrecht maçını izledim. 2-0 gerçekten güzel bir şekilde galibiyet aldılar. Evindeki hiç beklemiyordum aslında Vitesse'den. Ya beklemiyordum değil aslında, bir şekilde böyle 2-1 Utrecht atar ve oradan da Utrecht uzatmayı değil şeye götürür diye düşünüyordum. Yani turu onlar geçer diye düşünüyordum. Evinde gerçekten güzel oynadılar ki bana da o güveni verdiler. Şimdi ilk karşılaşmada yine evinde oynayacaklar. İki turlu bir karşılaşma olacak bu. Ama AZ Alkmaar'ın zaten gol silahları çok bariz bir şekilde iyi oyuncular. Özellikle hani defanstan falan da çok iyi katkılar alıyorlar. Beklerden falan da çok iyi katkılar alıyorlar. Bu karşılaşmada AZ Alkmaar tarafından da gol bekliyorum ve karşılaşmanın yine KG var'a gideceğini düşünüyorum. Bu şekilde bu karşılaşmayı da değerlendirebilirsiniz. Son olarak Sarpsborg Molde karşılaşması. Yani bu karşılaşmada herhangi bir tarafa gitmeyeceğim. Gidecek olursam da bir hani deplasman 1.5 üst falan hani denenebilir ama biraz daha zorlu bir karşılaşma olacaktır. Çünkü Sarpsborg'da ben biraz daha aslında Kayserispor'a ya da Gaziantepspor'a falan benzetiyorum. Genel olarak böyle evinde çok iyi oynayan takımlar ama deplasmana geldiğinde bayağı da kötü sonuçlar verebiliyorlar. Şimdi Sarpsborg'un evinde olacağı için ve hani Molde'de lige çok iyi başlayamasa da bir şekilde toparlamaya başladılar aslında. Onlardan da gol bekliyorum ama kalesinde genel olarak arkadaşlar o Molde gol yiyecektir diye düşünüyorum. Çünkü Sarpsborg'un evinde dediğim gibi biraz daha Salzburg o yani Molde tempoyu gol atacaktır, biraz daha tempoyu düşürmeye çalışacaktır ama Sarpsborg da o kontralarla falan bir şekilde golü bulacaktır diye düşünüyorum ve bu karşılaşmada arkadaşlar KG varın geleceğini düşünüyorum. Bu arada dediğim gibi bir hani kombin yapacak olursak kombin de yapmadan önce şurada tekrardan videoyu durdurup like yorum atarsanız gerçekten çok sevinirim. Ben arkadaşlar Rapid Wien karşılaşmasını KG varını, Ondan sonra Asana karşılaşmasını, KG varını ve Molde karşılaşmasını ilk yere 0-5 üstüyle böyle bir kombin yaptım. İki oranı bir rahat bir şekilde tamamlıyoruz. Bu şekilde siz de bir ana kombin oluşturabilirsiniz. Ben de bu şekilde arkadaşlar kombin yaparım diye düşünüyorum. Yani video kombinim bu şekilde, katıl gruplarımızda da büyük ihtimal aynı kombininden ya da ufak varyasyonlarla oynarız diye düşünüyorum. Bu şekilde arkadaşlar günü değerlendirebilirsiniz. Bunların dışında dediğim gibi katıl gruplarında falan da canlısıyla olsun, kombiniyle olsun, basketbollarıyla falan yazdıklarını değerlendirmeye çalışıyoruz. Gerçekten orada da iyi işler başarmaya çalışıyoruz ki yaptığımızı düşünüyorum. Yani yaz ligleri başladığından beri, yani pazartesiden beri buradayız. Güzel bir şekilde bonlarımızı da alıyoruz. Sizi de oraya beklerim diyorum ve yavaştan videoyu bitiriyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.